Tarih boyunca savaşları ve medeniyetleri şekillendiren birçok büyük komutan olmuştur. İşte tarihe yön veren on büyük komutan. Büyük İskender. Makedonya kralı olan İskender, imparatorluğunu yıkarak Hindistan'a kadar uzanan büyük bir imparatorluk kurdu. Stratejik zekası ve hızla fetih yapma yeteneğiyle tarihin en büyük komutanlarından biri kabul edilir. Biliyor muydunuz? Cengiz Han. Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu olan Cengiz Han, tarihin en büyük kara imparatorluğunu kurdu. Askeri dehası, istihbarat kullanımı ve psikolojik savaş taktikleriyle birçok devleti dize getirdi. Biliyor muydunuz? Napolyon Bonaparte. Fransız İmparatoru Napolyon, Avrupa'da birçok zafer kazanarak kıtayı yeniden şekillendirdi. Stratejik manevraları ve askeri reformlarıyla modern savaş doktrinlerine büyük katkılar sağladı. Biliyor muydunuz? Timur. Orta Asya'dan Hindistan'a, Osmanlı'ya kadar birçok bölgeyi fetheden Timur, acımasız taktikleri ve savaşta üstün stratejileriyle bilinir. Ankara Savaşı'nda Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'i mağlup etti. Biliyor muydunuz? Kartaca'nın en büyük komutanı olan ikinci Pön Savaşı'nda Alp Dağları'nı aşarak Roma'ya saldırdı ve birçok büyük zafer kazandı. Ancak Roma'yı tamamen yok edememesi onun en büyük kaybı oldu. Biliyor muydunuz? Fatih Sultan. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan, bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağı başlattı. Askeri dehası ve topçu kullanımındaki yenilikleriyle dünya tarihine damga vurdu. Biliyor muydunuz? Roma Cumhuriyeti'nin en ünlü generallerinden biri olan Sezar, Galya'yı fethederek Roma'nın en güçlü liderlerinden biri haline geldi. Ancak senatodaki düşmanları tarafından suikasta uğradı. Biliyor muydunuz? Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Hun İmparatoru Batı ve Doğu Roma'yı dehşete düşürdü. Avrupa'ya büyük korku salarak Roma İmparatorluğu'nun çöküş sürecini hızlandırdı. Biliyor muydunuz? Selahaddin Eyyubi. Kudüs'ü Haçlılardan geri alan ve adaletiyle tanınan Selahaddin Eyyubi, İslam dünyasının en büyük liderlerinden biri olarak kabul edilir. Haçlılara karşı büyük zaferler kazandı ve cömertliğiyle düşmanlarının bile saygısını kazandı. Biliyor muydunuz? Kemal Atatürk anlatmaya gerek yok sanırım. Gökyüzünün kıskandığı mavi gözleri hep özgürlük peşindeydi. Türk milletine olan sevgisi bir annenin çocuğuna olan sevgisi gibiydi. Yeri geldi inşaat işçileriyle oturup yemek yedi, yeri geldi saraylarda yemek yedi ama hiçbir zaman milletini bırakmadı. Düşmanına hala korku salan büyük komutan selam olsun sana. Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Var olsun Türk ırkı.